Herkese tekrardan merhaba. Bugün Robolink Teknoloji'den gelen kutumuzu açacağız. Şu şekilde bir kutu ve düzgünce bir paketlemesi var. O yüzden Robolink Teknoloji'yi öneririm. Yine bu kutuyu da ben oradan edindim, içindekilerle beraber. Aşağıya Robolink Teknoloji'nin linkini de bırakacağım. Şu şekilde ürünlerimizi çıkartalım paketlerinden. Biliyorsunuz ki benim bir 3D yazıcım var. Bu 3D yazıcımı birazcık güncellemek istiyorum. Genel olarak bu ürünler bu yüzden edindim. Fatura olarak da e-fatura kullandığını belirtiyor. Ben bunu Robolink ofisinden teslim aldım. Gerçekten çok hızlı bir işlem yapıyorlar. Bu kutuyla işimiz yok şu anda. Ürünlerimize birazcık bakalım. 3D yazıcıların sık sık endstopları bozuluyor. Bu yüzden 4 tane endstop aldım. Şimdi benim Y eksenimi, yazıcımın Y ekseninin endstopu kırıldı. Bu yüzden bu videoda onun takma işlemini göstereceğiz. Asıl amacı da o. Daha sonrasında yine sıkça bozulan motor sürücüleri var. Benim motorumda, benim yazıcımda motor sürücüsü olarak A4988 step motor sürücüleri var. Ancak bunları da bir üst modeliyle güncellemeyi düşünüyorum. Daha sonra şu şekilde teflon kaplı bir boru. Bu da hot end'e giden bir boru diyebiliriz. Yine aynı şekilde bu da hot end'e giden alüminyum blok. Bu boru da buna giriyor. Yazıcımınki yavaş yavaş bozulmaya başladı. Eğer bir sıkıntı çıkarsa da bunları kullanacağım. Yine dediğim gibi yükseltmek için bu şekilde kalibrasyon yayları aldım. 4 tane. Bunların da takımını başka bir videoda gösterebilirim. Hemen bir tanesini paketten çıkartayım. Şu şekilde. Renkleri sarı. Ben seçmedim. Galiba tek renk var. O yüzden böyle göndermişler. Yine bunları da kenara ayıralım. Daha sonra da iki tane ayarlı voltaj regülatörüm var. Yine bundan bir tane satın almıştım ve çok sevdim yani bu ürünü. Güzel voltaj yükseltici olarak da kullanabiliyorsunuz. DC-DC. Galiba 3 volttan 28 volt civarına kadar bir voltaj yüksekliği sağlıyor. Şimdi ise motor end stop'umuzu takalım. Çünkü bunu bir an önce değiştirmek istiyorum. Ki yazıcımı kullanıma sokabileyim. Bunu değiştirmek için de sadece bir tane yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. Şimdi de yazıcının başına geçelim.
Evet, gördüğünüz gibi Y endstop'um burada. Şu şekilde kafası kırıldı. Yine bunu sökmek için bir tane vida tutuyor burada. Altında da somun var. Bunun için de somunu tutarken yardımcı sağlayacak bana bir karga burnuna ihtiyacım var. Yine onu da bu şekilde diyebiliriz. Bunun altında somun var. Şu anda gösteremiyorum. Bu end switch'in komple kendisini değiştireceğim. Ama kablosu aynı kalacak. İhtiyaç duymuyorum tekrardan elektrik tesisatını değiştirmeye. Yine onun kırılan kafası da şurada. Göstereyim size. Şuradan alabilirsem, evet. Gördüğünüz gibi aldım. Şu şekilde bir metal parçaya sahip bu. Yine yeni paketi de açarsak bu şekilde bunun içinde de kırılan kısmın neresi olduğunu görebilirsiniz. Birazcık zorlanıyorum ilk açışta. Evet. Dediğim gibi bu kabloyu kullanmayacağım. Zaten yere düştü. Şu şekilde değiştireceğimiz parça aynen bu şekilde tekrardan buraya monte edeceğim. Renkleri birazcık farklıymış ama endstop aynı görevi görüyor. Şimdi bunun altında dediğim gibi somun var. Bu somunu karga burun yardımıyla tutacağım. Evet, galiba tuttum. Daha sonrasında da buradan vidayı söküyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle bir somun. Ardından vidamız var. Tabi bir de ses yapmaması için ve birazcık yükselmesi için ben çift taraflı bant takmıştım. Bu çift taraflı bandı da değiştirme ihtiyacı duymuyorum. Çünkü gerek yok yani. Buradan düzgünce çıkartabilirsem bu kadar düzgünlük yeterli. Tekrar yerine soktum. Şu şekilde vidamızı da ayıralım. Bunlar soketli zaten farklı bir şekilde giremez. Yani o yüzden her türlü doğru takıyorsunuz. O yüzden çok önemi yok. Bunu söküyorum. Bu artık çöp diyebiliriz. Belki sıcak hava makinesiyle üzerindeki SMD'leri alabilirim. O yüzden bunu şimdilik ayıralım. Daha sonrasında şu şekilde bu end switch'imize kablomuzu taktık. Şimdi de şuradan vidayı takarsam.
Yerini bulmaya çalışıyor vida. Galiba doğru yerde ama emin değilim. Evet. Şimdi ise somunumu vidaya alttan tutturacağım. Yine sıkıştırıyorum. Elimle oturttuktan sonra karga burun yardımıyla o somunu tutuyorum. Ve taktım. Evet. Olması gereken bu şekilde. Şimdi deniyoruz. Evet, birazcık yukarıda kalıyor. Bunun sebebi de benim vidayı fazla sıkmam. Şimdi o yüzden vidayı birazcık açalım. Evet, bu şekilde kendini kaldırdı gördüğünüz gibi. Ve şimdi deniyoruz. Gördüğünüz gibi basıyor. Şimdi printerımızı açalım ve Y ekseninin eve dönüp dönmediğine bakabiliriz. Bu şekilde açtım. Evet, çalışmaya başladı. Ekranı da şöyle gösterebilirim. Buradan konum harekete giriyoruz. Daha sonrasında Y, S gönder yapıyoruz. Burada tabi size şu şekilde göstereceğim. Birazcık aşağıya indireyim. Evet. Gördüğünüz gibi rahatlıkla eve dönüyor. Bu videoda bu kadardı. Şimdi yazıcımızı kapatalım. Bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.